Mustafa kardeşimizin diğer sürprizi de darbukada çalıyor. Zihinsel engeli %45 ama maşallah. Şimdi darbukayı almaya gitti bakalım. Darbukayla gelecek.
Merhabalar. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Geldim. Evet, darbukayı da ben ortalama 36 yaşındayım. 88 doğumluyum. Ankara doğumluyum altında. Fakat biz Didim'de yaşadık. Bir 27 sene kadar Aydın Didim'de. Dolayısıyla Ege bölgesi olduğu için orada arkadaşlarım çoktu. Roman arkadaşlarım tabiri caizse. Selanik göçmeni. Ben bunlardan öğrendim darbuka çalmayı, heves etmiştim. Kemanı da öyle o şekilde. Kısa bir derleme bir şey yapacağım size. Okuyabildiğim kadar. Heyecanlıyım. Affınıza sığınıyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Dostlar hani Ramazan ayı boyunca destek oldu ya, bu çekimi de Mustafa kardeşim özel talebiyle yapıyor. Daha önce bir kere talep etti ama bir türlü onun zamanı benim zamanımız olmadı.
Evet, evet,
Yani Mustafa iki çocuğu var. Annesiyle yaşıyor.
evet,
Eşi yok. Ayrılmış olabilir. Yani bilginiz olsun.
evet,
Çocuklardan biri ana sınıfına gidiyor.
evet.
Diğeri birinci sınıfa, diğeri ikiye gidiyor.
Bire gidiyor, ikiye gidiyor. Evet, evet. Abi kardeş gibi oluyor.
Bir de Mustafa'nın yanında ablasının çocuğu var.
Evet, evet.
Abla ve enişte vefat ettiği için Mustafa annesiyle beraber kalıyor.
İkisi de vefat etti. Evet, evet,
Annesinde yanında eşi olmadığı için ayrı.
evet.
Dolayısıyla yani Mustafa dahil diğer çocuklar, dört çocuk ve annesi bir aradalar. Tabii ki hayat zor yani devam ediyor ama Mustafa kardeşimiz bu engeline rağmen hayatta barışık, ağzından besmelesi, kalbinden, elinden duası eksik olmayan güzel bir kardeşimiz. Ramazan ayı boyunca sizler hep dua etti. Şimdi de işte sizlere bir gönül borcu demeyelim de sizlere küçük bir resital, bir konser verir. Bir şimdi eğlence yerine gitseniz yüzlerce para verirsiniz. Bundan ücret istemiyor Mustafa, bedava diyor. Ya ben kolayı severim diyor, tatlıyı severim diyor. <laughs> Sigara içerim arada bir diyor ama hepinize çok teşekkür etti. İnanın yani Mustafa duayı da güzel okuyor. Her geldiğimde Amene Resulü de okur.
İnşirah Suresi.
İnşirah Suresini de okur ve diğer sureleri ve yardımı gönderene sebep olanlar herkese dua eder. Hadi bakalım söz sana.
Şimdi kesinlikle psikiyatri hastasıyım deyip o raporun arkasına sığınmak da düzgün ve uygun değil. Şimdi Cenab-ı Allah'tan gelen bir şey bu. Tabiri caizse kalp krizi de bir Cenab-ı Allah'tan gelen rahatsızlık. Kardiyak olarak, nörolojik de bir rahatsızlık, bedensel de bir rahatsızlık, işitme engelliği de bir rahatsızlık. Hepsi engel. Yani yeryüzünde bütün var olan insanlar engelli adayıdır, bireydir. Kimisi raporludur, kimisi raporsuzdur ama tabii herkeste bir sıkıntı olur. Ev hali.
Recep Bey'in de anlattığı gibi biz bu şekilde çok desteklerini gördük. Ramazan ayı olsun, çocuklarımın bayramlık kıyafetleri olsun, üçer beşer tane, birer tane de değil. Tabii çok memnunuz bir Recep Aslan Bey'den ve ailesinden. Bizi hiç yalnız bırakmıyorlar. Şüphem yok ki daha da bırakmayacaklarına inanıyorum. Annem de tabii çok memnun bu durumdan. Çok teşekkür ederim. Heyecanlıyım, kusura bakmayın. Dişlerim de <laughs> kusura bakmayın maalesef.
Hadi bakalım, söz sana şimdi. Parçanın ismini bize söylersen önceden eşlik ederiz. Bizde kulak yok ama.
Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına, bırak beni bırak, ölüm gitmez zoruma.
Sen. Sivas'ın yollarına. Sivas'ın yollarına. Sivas'ın yollarına.
Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına, bırak beni bırak, ölüm gitmez zoruma. Siyah saçı dolan dolan, boynunda kurbanın olam. Eğer başka yar seversen Ankara'da nasıl duram? Sivas'ın
Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına, bırak beni vuram, ölüm gitmez zoruma vay.
aman dikilmiş bayraklarda hazır pazarlık. Arkadaşlar silah atmak yasak, jandarma gelmek üzereymiş. Gelinle damadın huzurunu bozmayalım arkadaşlar.
Aa, sağ çek Reno.
Deleyle deleyle zalim mısın dünya, ey, yalan mısın dünya? Aman bir Recep Aslan'ın üzerine bu kadar gelinmez ki. Silme gözyaşını sen silme aman. Ben öldüm tamam. Yola çıkmış arıyorum.
Gazi Adnan Şahin.
Gazi Adnan Şahin Bey, Gazi Adnan Şahin Bey. Yola çıkmış arıyorum.
Oturmayalım lütfen. Arıyorum. Kaybetmişim aşkımı.
Yola çıkmış arıyorum.
Sıraçı. Kaybetmişim aşkımı.
Ne olur bana ümit verme, seveceksen başkasını.
Verme, seveceksen başkasını.
Ne olur bana ümit verme, seveceksen başkasını.
Ümit verme. İkiniz bir fidanız. İkiniz bir fidanız.
Of of, manda yuva yapmışsın dalına.
Alına
Ama ey çekey, yavrusunu Ali Rıza kapmış, gördün mü?
aman gördün aman
Aman ne Aman hinne, aman hinne, aman meydan. Deli dinle, deli dinle, deli dinle ban. Bedava mı sandın, para verip aldım.
Mustafa, teşekkür ederim. Emeğine sağlık, sesine sağlık, yüreğine sağlık. Seni bu sanatı öğrenmenden, bu enstrümanı çalmanı kutluyorum, tebrik ediyorum. Benim de isteyip de yapamadığım bir şey. Herkes isteyip yapamaz. Tebrikler. Son sözü söyle o zaman, kapanış yapalım kısaca.
Gazi Adnan Şahin abime, ailesine, Menduh amcama, hayırseverlerin hepsine, Recep Aslan ailesine çok teşekkür ederim.
Sevgiler, selamlar. Dostlar, yolunuz düşerse bir gün Mustafa'mızı da alarak, Mustafa'mızı da alarak kırlarda, parklarda gezdiğimiz, dolaştığımız yaylalarda davrukamız hazır, kemanımız hazır, sazımız, sözümüz de hazır.
Kahve içmeye, evet. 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 Saz da var. Tabii.
Güzel bir şey yaparız.
Davul da var. Bir de engelli diyorlar.
Hepinizi bekleriz.
Neresi engelli Mustafa'nın? Tamam. Görüşürüz.
Engeller insanların kalbinde olmasın, iyilik olsun. Bugünün sağlam, yarın engellisidir. Engelleri ortadan kaldırdık biz. Mustafa'yı seviyoruz.
Allah'a ısmarladık.